Ahlakı bu.
Şimdi Konya'ya, Çavuş kasabasına gidiyoruz. Anadolu'nun bu küçük kasabasında sanatçıların hem yaşayabileceği hem de eserlerini üretebileceği bir sanat köyü kuruluyor. Sonsuz Şükran Projesi adlı etkinlikler kapsamında Çavuş kasabasında bugünlerde pek çok aktivite gerçekleşiyor. Şimdi detayları haberimizde izliyoruz.
Konya'nın Hüyük ilçesine bağlı Çavuş kasabasında sadece Türk ve dünya sanatçılarının yaşayacakları yepyeni bir köy kuruluyor. Daha önce Beyoğlu'ndaki Fransız Sokağı projesine imza atan yönetmen Mehmet Taşdiken'in doğduğu Konya Çavuş Köyü'ne vefa borcunu ödemek için başlattığı Sonsuz Şükran Köyü projesi hayata geçiriliyor. Proje sahibi Taşdiken'in doğduğu Çavuş kasabasında bin yıllık tarih canlandırılarak Orta Anadolu Selçuklu mimarisine uygun düz damlı kerpiç evler yeniden inşa ediliyor. Anadolu'nun kültürünü yansıtacak bu evler dünyanın dört bir yanından gelen sanatçılara satılacak. İçerisinde sinema salonu, resim, heykel ve seramik atölyeleri bulunan bin yedi yüz metrekarelik bir kültür merkezinin de yer alacağı köye yerleşen sanatçılar eserlerini Anadolu'nun bu kültür mimarisinden faydalanarak gerçekleştirecek. Selçuklu mimarisi dikkate alınarak bölgenin tarihsel yapısına uygun inşa edilen Sonsuz Şükran Köyü'nde sanatçıların ilk yerleşimi on Temmuz'da başladı. Köyde yirmi Temmuz'da sona eren Anadolu'ya Şükran Buluşmaları kapsamında film gösterimleri, söyleşiler, seminerler, sergiler ve konserler düzenlendi.
Pırlantadan taşan renk benim değil. Heybedeki sarı benim, mor benim.
Bu iki yıllık bir süreç. Tam kimseye bir teklif falan da götürmüş değilim. Sadece şöyle bir fikir olarak birlikte böyle bir şey oluşturalımla yola çıktım. Gelin böyle bir e, yaşam modeli oluşturalım. Böyle bir köy kuralım. E, bu köy de tabii benim köyüm netice olarak. E, insanlar projenin diğer unsurlarıyla doğallığı, Orta Anadolu özellikle çok ihmal edilmiş bir bölge olması, e, aynı zamanda bu ihmal edilmişlikle birlikte bakir bir bölge olması insanların e, ilgisini çekti.
Çok sayıda yönetmen, oyuncu, yazar ve ressamın on gün boyunca ağırlayan köylülerse onlarla komşu olacakları için hayli heyecanlı.
Yani biz köylüyüz. E buradan kalkıp da İstanbul'daki Maçka Sanat Galerisi'ni gezecek halimiz yok oğlum. Ya kusura bakmayın da. E gezdim, gördüm, inceledim, hoşuma da gitti, yalana bakma yani. Tabii ne kadar anlamasak da e, insan bir izlenim ediniyor.
Köye bir değişiklik oldu.
En çok neyi beğendiniz?
En çok neyi beğendim? Sanatçıları, gelen arkadaşları, her şeyleri beğendik.
Hı hı. Peki çavuş çavuş olalı böyle şey görmüş müydü?
Bayağı da görmedik. Bu göletimiz olunca her şeylerimiz değişti. Çok güzel oldu.
Memnun musunuz?
Memnun olmaz olur muyuz ya? <laughs> Tabii memnun oluruz tabii.
Daha önce görmüş müydünüz böyle şeyler şehirde?
Böyle şeyler hayır hayır.
Nereden göreceğiz?
Film çekilmeye geldiler de film için yalın böyle bir teşkilatla gelinmiyor.
İlk kez görüyorsunuz.
İlk geliyor.
Çok memnunum. Anladın mı? Allah bin kere razı olsun sebep olanlar. Köyümüze bir şenlik, eğlence. Çok rahat.
Evet, az sonra Hüseyin Karadayı bizlerle beraber olacak ama yeni albümünün ilk klibi.